Dinlediği için sanatçılarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Şimdi yüksek lisans ve doktora mezunlarımız adına konuşmalarını yapmak üzere üniversitemiz Geleneksel Türk Sanatları Tezli Yüksek Lisans ve Sanatta Yeterlik programlarından sanata ve üniversitemize katkı sunarak mezun olan Sayın Chuanyı LEI konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Rektörüm, değerli hocalarım ve sevgili arkadaşlarım, Selamun Aleyküm. Hepinize saygı ve selam sunuyorum. Ben Said Chuanyı Lei, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Geleneksel Türk Sanatları bölümünden mezun olan bir doktora öğrencisiyim. Bugün mezun öğrenciler adına temsilci olarak burada olmaktan büyük gurur duyuyorum. Aynı zamanda doktora unvanını yeni kazanan bir doktor, bir öğretim üyesi olarak da mezun olduğum üniversiteyi ziyaret etmek, etmek bambaşka bir duygudur. Rivayete göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem “İlmi Çin'de de olsa talep ediniz.” diye buyurmuştur. Ben ise tam ters bir yönde Çin'den Türkiye'ye geldim. Bir Birçok kişi bana “Neden Türkiye?” diye sordu. Daha önce hep Çin'de henüz yeterince çalış- çalışılmamış bir akademik alan olan Türk ve İslam sanatlarını öğrenmek için geldim diye cevap verdim. Şimdi tekrar düşündüğümde bunun belki de bir tevafuk ve benim görevim olduğunu anlıyorum. Fatih Sultan Mehmet Vakfı altı yüz yıla yakın tarihe sahip köklü bir vakıftır ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethten sonra ilk inşa ettirdiği medrese bugün üniversitemiz tarafından kullanılmaktadır. Bu muhteşem tarihi ve kültürel mirası sahip olan Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi iki bin on yılında kurulan genç bir üniversitedir. Ancak ben bir F S M'li olarak burada on bir sene geçirmiş yaşlı bir öğrenciyim.
iki bin on dörtte TÖMER'de Türkçe öğrenmeye başladım. Muhtelif etkinlik ve aile sıcaklığındaki ortam bana sürekli enerji, ilham ve destek sağladı. Daha sonra Üsküdar Kandili, Hatip Valide, Gülhane ve Ayasofya Medresesi gibi e, tarihi mekanlarda da eğitim aldım. Çeşitli seminerler düzenledik, workshoplar yaptık ve sergiler açtık. Sanat uygulamaları ile akademik araştırmaları ile e, bir araya getirerek yüksek lisans ve sanata yeterlilik programlarını başarıyla tamamladım. Benim uzmanlık alanım geleneksel Türk sanatlarından minyatür sanatıdır. Bana göre üniversitemizin en belirgin avantajlarından bir tanesi geleneksel sanatların günümüze aktarılması, sanat tarihi teorisiyle sanatsal pratik ve yeniliğin birleştirilmesi. Burada hem sanat tarihi teorisinin derinleştirebiliyor hem de komşumuz Topkapı Sarayı Müzesi gibi birkaç el yazma kütüphanelerinde yer alan Selçuklu Türklerinden Osmanlı İmparatorluğu'na kadar uzanan zengin sanat eserlerinden beslenebiliyoruz. Ayrıca böylesine zengin tarihi ve kültürel bilgi katlamalarına sahip olan tarihi yapılarında sanatsal üretim yapabiliyoruz. İstanbul'un kendisi de sonsuz bir sanat ilham kaynağıdır. Üniversite eğitimin toplum uzantısı bir parçasıdır. Bu nedenle öğrencilerin kendilerinin okul eğitim özelliğiyle sınırlamamaları, aynı zamanda toplumsal özellikleri de tam olarak kullanmaları, bir an önce topluma entegre olmaları ve topluma geri dönüş sağlamaları gerektiğini düşünüyorum. Çağın değişimi içinde üniversitenin müfredatı da sürekli uyarlanacak. Ancak zaman ve mekan ölçeğinde tam bir yaşam eğitiminin kapsayamaz. Çünkü insan doğumdan mezara kadar sürekli eğitim ihtiyaç duyar. Bu nedenle üniversite eğitimin, aile eğitimi ve mezuniyet sonrası bireysel eğitimin ve kendi kendini öğrenme ile tamamlaması gerekir. Bu yıl Türkiye'de aile yılı, anneler ve babalar hem çocuğun ilk öğretmenleri hem de en önemli öğretmenleridir. Anne babanın bir teşvik sözü, biraz anlayış ve desteği çocuğun tüm hayatını değiştirebiliyor.
Bu nedenle burada anneme ve babama teşekkür etmek istiyorum. İnsanlar çiçekler gibidir. Hepsinin açma fırsatı vardır. Henüz açmamışlarsa sadece mevsimlerini bekliyorlardır. Bu yüzden şimdi yapmanız gereken birikim yapmak ve beklemektir. Size ait mevsim geldiğinde mutlaka kendi dünyanızı açacaksınız. Sözüm sona erken tüm hocalarıma ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Başta Doktor Tez Danışmanım Profesör Doktor Erol Kılıç, öğretim görevlisi Betül Bilgin ve Türkçe öğretmenim Doktor Ayşe Çipan olmak üzere yüksek lisans danışmanım Profesör Doktor Hüsrem Subaşı ve bölüm başkanım Doçent Doktor Hilal Arpacıoğlu, lisans, lisansüstü eğitim enstitüsü ile Sayın Rektör Hocama teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, sağlığın kalacaklar.
Sayın Li'ye konuşmalar için teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, kardeş üniversitemiz Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin çok değerli rektör yardımcıları, Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürümüz, Vakıflar birinci Bölge Müdür Yardımcımız, saygıdeğer konuklar, kıymetli akademisyenlerimiz, değerli aileler ve sevgili mezunlarımız. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada sizlerin hayatında çok anlamlı olan bir dönüm noktasına tanıklık etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Uzun soluklu bir süreci başarıyla tamamlayan, sabır ve gayret gerektiren bir süreci başarıyla tamamlayan tüm mezunlarımızı gönülden tebrik ediyorum.
Burak Koç, Doktor Öğretim Üyesi Duygu Yalman, Mehmet Hanifi Akyüz, Doktor Öğretim Üyesi Filiz.
Fotoğraf çekiminden sonra en çok sevdiğiniz yere geldik zannediyorum. Şimdi sizleri kep atma töreni için ondan geriye doğru sayarak bana eşlik etmeye davet ediyorum. Hazırsanız on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.